5 Ocak TV'den mutlu günler sevgili izleyenler. Ergün Karayla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, milli maç arası tamamlandı. Artık lig havasına girdik. Bu arada milli takımımızı da tebrik ediyoruz. En iyi ikilere kaldı ama gruptan lider olarak direkt de çıkabilirdi. Bunu da başarabilirdi. Sağlık olsun diyoruz Dünya Kupası için. İnşallah en iyi ikiler arasından Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanır.
Tabii. İtalya bile ona kaldı yani.
İtalya bile, evet doğru. Ama biz gruptan direkt çıkabilirdik Ergün Kara. Böyle bir pozisyonumuz da vardı.
Çıkabilirdik, evet.
Bazı maçları böyle bir şanssızca puan verdik, kaybettik veya berabere kaldık. Hayırlısı olsun inşallah Dünya Kupası'nda milli takımımızı görürüz.
Başarılar dileyelim.
Başarılar diliyoruz. Evet, Adana Demirspor bu pazar saat 16'da Altay deplasmanında olacak. İzmir'e gidecek. Çalışmalarını tamamlıyor. Mavi lacivertliler artık son aşamaya getirdiler. VTR'miz olacak yayın içerisinde teknik direktör Vincenzo Montella, Belhanda ve Vargas'ın ayrı ayrı açıklamaları olacak. Onların açıklamalarını da ekrana getireceğiz. Adana Demirspor milli maç arasından önceki Hatayspor karşılaşmasında burada oynadığı maçta aldığı 1-0'lık galibiyetle gerçekten hem büyük moral buldu hem de puan anlamında o kadar stratejik bir puan aldı ki hani o aldığı galibiyetteki 3 puanla 5 basamak puan sıralamasında yukarı çıktı. Ama Allah korusun bir yenilgi olmuş olsaydı 5 basamak da aşağı gidecekti.
Yani klasik bir laf var. 3 puanlık sistemde aşağıda oynayabilirsiniz, yukarıya da oynayabilirsiniz.
Evet. Bunları konuşacağız. Önce Demirspor'la başlıyoruz. Ergün Kara'yla. Ergün Kara, milli maç arası bitti. Bu aralar biraz böyle soğukluk veya belki rahatlık, rehavet ister istemez tüm oyuncularda, yani sadece Adana Demirspor için değil tüm takımlarda belki oluşturabilir ama lig havasına da girdiğimiz için onu şimdi atmışlardır, atıyorlardır. Senin idmanlardaki gözlemlerin nedir? Çalışmalar nasıl gidiyor? Ve Altay maçı ile ilgili neler söyleyeceksin?
Ya idmanlardan ziyade tabii biliyorsun zaten haftada bir gün idmanlara girebiliyoruz.
Evet.
O da röportajlarla ilgili. Onun dışında hem maçla ilgili baktığınızda son Hatay maçından önce 3 maçta sadece bir puan alabildi. Kötü bir süreçti Demirspor adına.
Evet.
O süreci atlattı Hatayspor karşılaşması, sen de takip ettin. Hakikaten Demirspor adına sonuç anlamında Demirspor'u camiaya moral veren, oyunculara tekrardan o özgüveni aşılayan bir başarı olarak döndü. Şimdi yeni bir süreç olarak biz onu değerlendiriyoruz. Yeni bir sürecin başlangıcı olarak değerlendiriyoruz. Milli maç arası dediğin gibi Demirspor adına iyi geçti.
Herhangi bir özel karşılaşma yapılmadı. Yani baktığında genel olarak diğer takımlar da böyle bir durumu yaşadılar. Çünkü her takımın sakatı var, cezalısı var Hakan.
Evet.
Dolayısıyla Demirspor'da da Belhanda sakatlığı nedeniyle biliyorsun Sırbistan'a gitmişti. Orada tedavisini tamamladı, döndü. Şimdi takımla birlikte idmanlara çıkacak. Maç kadrosunda olacak büyük bir ihtimalle. Hocam da dediği gibi Balotelli'de ufak tefek sakatlıklar var. Ama onun dışında Castro kesin oynamayacak.
Evet.
Onu söyleyelim, uzun süreli yok. Moral motivasyon yerinde. Herhangi bir olumsuzluğu yok Demirspor'un. Altay maçında da gerekli mücadeleyi vereceklerini ben düşünüyorum.
Balotelli'nin çok ciddi bir şey yok değil mi Ergün Kara?
Yok, ciddi değil.
Ben dün sosyal medyada bir iki yerde Balotelli sakat gibi şeyler duydum da bunlar herhalde bilgi kirliliği.
Ya Hakan, şimdi en yetkili isim kim? Montella. Ufak tefek dediğine göre değil mi? Ufak tefektir.
Evet.
Ama sosyal medyada işte fazla beğeni almak isteyenler çok önde olduğu için her türlü şeyi yazıyorlar işte.
Asparagas dediğimiz
Aytaç Kara'nın adını yazdılar transferde. Şimdi bugünden bu transfer haberlerinin yazılması doğru mu sence yani?
hiç alakası yok. Hiç doğru da değil.
Yani bugünden ilk yarı bitti mi yani? Bugünden ilk yarı bitti mi? Aytaç Kara'nın ismini mevcut oyuncular duymuyor mu şimdi?
Tabii.
Ne kadar zarar verdiklerinin farkındalar mı? Değiller tabii ki.
Hiç
Ama onlar için beğeni gelsin değil mi?
değil mi? Bir sansasyonel olsun.
Sansasyonel şey olsun vesaire. Gerek yok bunlara. Yani Demirspor'a zarar veriyor bu tip şeyler.
Evet.
O yüzden bırakın her şeyi kulüp açıklasın.
Peki
Sakatı da kulüp açıklasın. Transfer olacaksa da zaten kulüp yetkilileri gerekli açıklamayı yapıyor.
açıklıyor. Peki Ergün Kara, rakip Altay. Altay'ı nasıl buluyorsun? Nasıl bir takım? Demirspor nasıl oynamalı Altay'a karşı? Yani bir de böyle Altay'ı böyle analiz ederek Demirspor'un ona karşı böyle nasıl oynaması gerektiğini böyle bir senin kendi yorumunu analiz ederek anlatabilir misin?
Altay şöyle diyelim Hakan. Hani kefeye koyduğunuzda Demirspor daha ağır basıyor.
Evet.
Hem yetenek olarak hem ismen. Altay takımı Mustafa Denizli Hoca biliyorsun bu ligin yani olmazsa olmaz isimlerinden bir tanesi. Saygı duyuyoruz bir defa.
Tabii.
Hem de seviyoruz Mustafa Hoca'yı. Dolayısıyla Mustafa Hoca'nın da takımı oturttuğu bir disiplin var. Bir karakter var. Oyun karakteri var Altay'da.
Evet.
Şimdi her ne kadar oyun disiplininden kopmasalar da bir yönleri var ki kenarlardan iyi ortalar.
Hmm.
Ama o bölgede de bir son maça göre ben konuşuyorum. O bölgede gelen toplara müdahale edememe sıkıntısı yaşandı. Yani sonradan oyuna giren Paixão'nun etkisiyle beraber, yani takımın kimliğinin değişmesi, Dolayısıyla Altay'ı bu yöne doğru çek. Yani bir hamleleri var, kenardan gelen isabetli ortalar. Ama onların savunmasının çizgi halinde olması, araya girecek Vargas'ın, Akintola'nın, Yunus'un, böyle becerikli oyuncuların, Aslan Balonga'nın, ben yani şöyle hayal ediyorum. Çok pozisyon yakalayacak. Çünkü Antalya
Altay.
takımı yok.
Altay. Ha, Antalya pardon.
Antalya deplasmandaydı. 1-0 yenildi. 1-0 bak. 1-0 yenildi.
1-0.
Ama 8-9 tane net pozisyonu var Antalya'nın.
Net pozisyonu var.
Yani sonuçlandıramadıkları için kalecileri Luis ve savunma başarılı olduğu için dolayısıyla fark artmadı.
Evet.
Şimdi şöyle bakalım. Etkili oyuncularından bir tanesi İbrahim, savunmada oynuyor. 38-39 yaşında. Yani duran toplarda uzak direkte bekliyor. Yani pusuya yatıyor. Demirspor'a da böyle bir gol atmıştı değil mi?
Evet.
Şimdi birkaç tane isim var. Etkili olan isimlerden bahsedelim. Poco mesela ön libero'da iyi mücadele veriyor. Kapel ikincilikten biliyoruz.
Kapel. Tabii.
İçeri kat edebilen, duran topları etkili kullanan bir isim. Kapel'e çok dikkat etmek lazım. Onu durdurmak lazım. Santrafor Pinares çok etkili. Bamba takımın en etkili oyuncularından bir tanesi bir defa.
Evet.
Bamba ile ilgili atletik, hızlı koşan bir oyuncu. Oyun disiplininden hiç kopmuyor bir defa. Bize gelen veriler bu şekilde. Genel ölçekte sayabileceğiniz 2-3 isim yani böyle.
Hmm.
Ama Adana Demirspor'da saydığınız zaman değil mi?
Daha fazla.
7-8 tane oyuncuyu sayabiliyorsunuz. Demek ki 7-8 tane iyi oyuncu sayabildiğiniz zaman maçta galibiyete en yakın isim Adana Demirspor gibi görünüyor.
Ama Adana Demirspor'un da işte inşallah bu maçta olmaz. Problemlerinden biri çok gol pozisyonuna girmesi. Ama en azını veya değerlendirmesi değil mi? Adana Demirspor'un da problem.
Hata sonuçlandıramıyor.
Evet yani evet.
Hoca da bundan çok dert yanıyor mesela.
Çok pozisyona giriyor.
Her röportajda senin saptaman çok doğru. Her röportajımızda hata sonuçlandırma gibi bir sorunları yaşadıklarını ifade ediyor.
Problemimiz.
Yani bu ölçekte baktığınızda Adana Demirspor hücum hattı muhakkak ki pozisyonlar bulacak. Senin de dediğin gibi bulduğu pozisyonlardan en azından iki tanesinden birini, üç tanesinden birini yazarsa Adana Demirspor istediği neticeyi alır gelir gibi görünüyor. Ben Demirspor'un bu anlamda iyi mücadele edeceğini, oyun disiplinine sadık kalacağını düşünüyorum. Sence 11 ne olabilir Demirspor'da mesela? Kafandan geçirdiğin 11 nasıl olabilir?
Yani Hatay maçına baktığınızda
Muriç. Peki kalede mesela Muriç var.
ben kaleci ve savunma hattını bozacağını düşünmüyorum hocanın.
Değil mi? Yani bence de bozmamalı.
Evet. Yani Sinan, Stambouli gene devam edecektir aynı keza.
Yani evet.
Şimdi bizim için şu önemli. Hücum hattı nasıl olacak? Akintola döndü. Yunus zaten oynuyor. Vargas zaten kesemezsiniz. İyi mücadele sergiliyor.
Evet. Hasan Bolonga.
Şimdi orada o üçlü, o hattı bu üçlüden oluşturabilir miyiz mesela? Vargas 10 numara. Değil mi?
Evet.
Akintola ve Yunus kanatlarda.
Kanatları aldın. Hasan Bola'yı
Evet, o üçlüyü böyle oluşturabilir miyiz? Yani bu etkili.
bence müthiş bir üçlü.
Yani bu üçlü çok çok yönlü bir üçlü bir defa.
Çok etkili bir üçlü.
Yani her tarafında o hücum hattının, forvet hattının her bölgesinde oynayabilecek. Rakip savunmaya her an tehdit oluşturabilecek. Rakip hat savunmasını yarabilecek isimlere, yeteneklere sahip Demirspor. Bizim için şimdi ne önemli? Balotelli, Assombalonga önemli.
Evet.
Ben hep kafamdaki tarz şudur. İkisi oynayamaz mı acaba? Yani şimdi diyecekler ki ya üçlüyü saydın, ikisi nasıl olacak? Birinden biri olacak. Ya o zaman üçlüden birini feragat edip Assombalonga. Ben Assombalonga gibi bir yeteneğin kenarda oturması <laughs> vicdanımı sızlatıyor bir spor sever olarak.
Değil mi?
Çok yetenekli bir oyuncu bir defa. Yani 11'de olması gereken, yani Assombalonga yazıp arkasını yazmanız gereken bir oyuncu.
Bir kere bitmek bilmeyen bir enerji, bir güç ve rakip savunmayı yıpratan, rakip savunmayı çok hızlı geçen hem tekniği, hem gücü, hem kuvveti, hem zekası yerinde. Yani Hasan Bolonga'yı ceza alanına girdiği her pozisyonda tehlike yaratabilen ve golle burun buruna gelebilecek ya da gol attırabilecek bir oyuncu.
Zaten öyle bir eğitim almış ki futbol eğitimi küçük yaştan bugüne kadar. Yani kafasında direkt kale var.
Kale var. Evet.
Ya penaltı alıyor, ya tehlike yaratıyor, ya atıyor ya attırıyor.
Atıyor ya attırıyor.
Yani hani buna programlanmış bir futbolcu tarzını çiziyor Assombalonga.
Peki mesela sen Montella'nın yerinde olmuş olsan. Şimdi belki Montella'nın da bu konuda kafası karışıyordur ama yetkili teknik adamı olduğu için istediğini yapabilir.
Ya biz gazeteci olarak yorumlayabiliriz.
Tabii ya sen Montella olmuş olsan Assombalonga Balotelli ikilisini oynatıp kimi feragat ederdin?
Ya şimdi şöyle yani şöyle yani burada hani Balotelli'yi de kenarda oturtamazsınız ki yani.
Ya da nasıl bir şey yapardın? İşte diyorum ki ikisini oynattığın zaman o üçlüyü nasıl kurardın ya da hangisini feragat ederdin sen?
Öyle bir durum.
Ne yapardın?
Yani Akintola'yı keserdim.
Akintola, Yunus'u değil.
Evet.
O da şey.
Yani çünkü şöyle yapmak lazım. Yani bir mesela teknik adam olarak mesela teknik adamlar ne ister? Futbolcudan en fazla verim almayı ister.
Evet.
Mesela 45 dakika atıyorum 60 dakika neyse Yunus'tan %100'ünü istersiniz. Sonra Akintola'dan da aynı şekilde.
Samet Hoca ne yaptı geçtiğimiz yıl? Yunus'u hep sonradan attı.
Evet.
Yorgun savunmalara karşı diri bir Yunus hatırlarsan ne maçlar oynadı yani.
Tabii. Doğru.
Gol attı, goller attı, penaltı aldı. Bunlar yani varsayımlarda, planlarda B planı, C planı, D planı ellerindeki listede olan durumlar. Dolayısıyla ben kendi adıma bunu söylüyorum.
Tabii canım. Tabii.
Ama Montella Hoca veya bizi izleyen başka kim varsa başka şeyler yazabilir, çizebilir.
Ya da onlar da kendi düşüncesi başka olabilir.
Yani veya sadece işte Balotelli'yi oturtalım Assombalonga'yı veya Assombalonga otursun Balotelli'yi oynatalım tarzı da diyebilir ama ben yine söylüyorum yani Assombalonga'nın kenarda oturması yani futbolla pek örtüşmüyor Hakan ya.
Örtüşmüyor. Evet.
Yani keyif alıyoruz onu izlerken.
Evet, çünkü çok hızlı ve hareketli olduğu için her an bir şey her an bir tehlike yaratacak potansiyeli olduğu için de heyecan veriyor ve keyif alıyoruz.
Evet. Evet.
Doğru.
Çok doğru. Potansiyelli bir oyuncu işte.
Potansiyelli bir oyuncu. Şimdi Vincenzo Montella'nın bir röportajı var. Sen gidip yapmıştın.
Evet. Açıklamalar o.
Dinleyelim mi?
Hakan hazırsa.
Hakan, evet, Hakan hazır olduğunu işaret ediyor. Adana Demirspor Teknik Direktörü Vincenzo Montella'nın Altay maçı ile ilgili ve gelişmelerle ilgili açıklamaları var. Dinleyelim, tekrar burada devam edelim.
Altay a İzmir. Cosa vorresti dire a riguardo?
Sì, una bella partita, abbiamo avuto modo di riposare, sono rientrati tutti i nazionali, ci stiamo preparando bene e sarà importante l'approccio alla partita come sempre.
Evet, dinlendik. Dinlenme fırsatımız oldu. Milli oyuncularımızın hepsi geri döndü. Tekrardan hazırlıklara başladık. Ama her zamanki gibi maça olan yaklaşımımız çok çok önemli. Çünkü iyi bir maç ve güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Hoca milli maçı izledi mi? A milli maçı.
Hai visto le partite nazionali tipo della Turchia e le altre?
Sì, qualcuno.
Nasıl buldu?
Come, che ne pensi? Evet, gördüm. Che ne pensi?
No, ha avuto un bel. Insomma, l'Italia poteva fare meglio, peccato che arrivi allo spareggio e per poter entrare, così come sono contento per la Turchia che ha avuto modo di vincere l'ultima partita e giocarsi la possibilità di entrare al Mondiale. Mi auguro che entrambe le squadre possano arrivare ai Mondiali.
Tabii ki de aslında seyrettim. İtalya milli takımı biraz daha iyi olabilirdi. Hani playoff'lara kalmadan gidebilirdi ama maalesef istedikleri gibi olmadı. Türkiye milli takımını da tebrik etmek istiyorum. Playoff'lara kaldılar. Umarım da iki milli takımı da Dünya Kupası'na katılma şansını playoff'larda elde eder.
Kendisi de İtalya'da görev yaptı. İtalya'nın ikinci kez Dünya Kupası'na gidememe durumu var.
Hai già lavorato tanto anche in Italia. È la seconda volta che l'Italia rischia di non andare ai mondiali Perché ci sono i playoff prima, no?
İki playoff maçı oynayacak. Bir İtalyan teknik adam olarak ülkesinin ve Mancini'yi nasıl değerlendirir?
Cosa vorresti dire riguardo a Mancini?
No, Mancini è un grandissimo allenatore, ha fatto un europeo, una preparazione all'europeo miracolosa, e quindi sono certo che riuscirà a portarci al mondiale.
Yani çok büyük bir hocadan bahsediyoruz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ama şunu da hatırlatalım. Avrupa Kupası hazırlığı döneminde de muazzam bir iş çıkararak Avrupa Kupası'nı evimize getirmişti. Ama ben buna eminim ki playoff'lardan da çıkıp Dünya Kupası'na bizi götürecek.
Olası bir İtalya-Türkiye eşleşmesinde tavrı ne olur ya da gönlü?
Se c'è un incontro tra Turchia e Italia, dove va il tuo cuore?
Sono italiano, quindi, però mi auguro che non siano nello stesso girone ai playoff, che possano andare entrambe le squadre.
Yani ben İtalyanım ama umarım aynı gruba düşmezler giderlerse ikisi de.
Sezon başından beri sanırım ilk kez tam kadro olacak, değil mi?
Penso che dall'inizio della stagione saremo al completo per la prima volta come squadra.
Ci auguriamo di sì, stiamo valutando ancora Belhanda, Balotelli che ha avuto un problema nei giorni scorsi, quindi mi auguro che possano essere tutti a disposizione.
Yani umarım öyle olur ama şu anda hem Belhanda'nın hem Balotelli'nin durumlarını değerlendiriyoruz. Ufak tefek sıkıntıları var.
Ci mancherà sicuramente Castro che ancora non ha recuperato.
Ama tabii ki de Castro'nun da yokluğu çok önemli. Yani umarım o da çok çabuk bir şekilde bize tekrardan katılır.
Kulüp Başkanı Murat Sancak'ın yabancı sınırlamasıyla ilgili bir açıklaması var.
C'è una dichiarazione riguardo alla legge, alla regola che hanno messo sugli stranieri, che è una dichiarazione del nostro presidente.
Yabancı kuralı futbolu baltalıyor. Türk oyuncuyu çıkartıp yerli bir oyuncu almak, yabancı bir oyuncu almak istediğimizde iki oyuncuyu çıkartmak zorunda kalıyoruz. Bu konuda kendisi zorlanıyor mu?
Dice che mettono in difficoltà le squadre quando vogliono comprare dei giocatori stranieri. Secondo te è una difficoltà vera e propria per le squadre in Turchia? Tu hai difficoltà?
Con gli stranieri?
Tipo per comprarli, no? Che c'è questa regola qui che siamo limitati.
Ma nel senso che non ho capito bene la domanda.
La domanda è questa, che c'è questa regola qui che possiamo avere un tot di stranieri, no?
Ok.
E il nostro presidente ha dichiarato che è una regola che falcia proprio il calcio turco, perché non ci dovrebbero essere dei limiti.
Bir Türk'ü çıkartmak için
Per esempio, per togliere un turco devi mettere un turco, no? Eccetera.
Ma sono regole, sono dettate dalla federazione e detta loro e va accettate. Certo, è un po' diverso dalle altre parti d'Europa, in Italia per dire non c'è questa limitazione, sicuramente per l'allenatore, penso anche per una società possa essere un vantaggio questo.
Yani aslında yani federasyonun koyduğu bir kural. Yani ister istemez kabul etmek zorundasınız. Ama tabii ki de diğer ülkelere göre biraz daha farklı Türkiye. Çünkü baktığınızda İtalya'da mesela böyle bir kural yok. Hem hocanın işi daha kolay hem de kulübün hani yapmak istediği transferlerde daha kolay eli. Eli daha çabuk tutabiliyor.
Takımın deplasman performansı nasıl buluyor hoca?
teşekkür ederim.
Bunu niye soruyor?
Altay'ın iç sahada baktığınız zaman 3 galibiyet fena değil yani 8 gol atmış, 6 gol yemiş gibi.
Hı hı.
Yani iç sahada coşkulu oynayan bir takım gördüğümüz için.
Stiamo chiedendo che ne pensi della performance della nostra squadra in trasferta. Ti chiedo questa domanda perché l'Altay in casa ha vinto 3 partite facendo 8 gol ed è una squadra che gioca con molto enfasi nella propria casa.
Io credo che parte la prima partita, poi abbiamo fatto delle buone partite in trasferta. Talvolta è anche più facile giocare in trasferta. Certo, poi c'è anche la forza dell'avversario che va considerata, però anche l'ultima partita abbiamo giocato in trasferta, sicuramente abbiamo fatto una buona partita contro un avversario che stava forse la squadra più in forma del momento.
Yani şunu düşünüyorum aslında, ilk maçımızı saymazsak biz de hani deplasmanda iyi maçlar oynadığımızı düşünüyorum. Hatta son oynadığımız deplasman maçı da hiç fena değildi baktığınızda, hani sonuça bakmaksızın söylüyorum bunu. Ama tabii ki de rakibin de gücünü hani hesap etmek lazım ve ona göre hazırlanmak lazım. Yani çünkü bazen deplasmanlar kolay olabiliyor oynanması, yani daha az baskı hissedersin.
Önemli bir hücum hattına sahip Altay'da.
Anche l'Altay ha tanti buoni giocatori, tipo Paixão, Capel e gli altri, una buona zona offensiva.
Paixão olsun, diğer Kapel olsun, diğer birkaç oyuncu daha var.
Che ne pensi a riguardo?
Sì, è vero, il loro andamento di risultati sicuramente è stato altalenante, perché prime, se non sbaglio, le prime 7 partite ne aveva vinte 5, credo che nelle ultime 5 partite non vinca, quindi troveremo sicuramente un avversario di qualità perché l'ha dimostrato, ma anche un avversario che avrà voglia di tornare alla vittoria, e noi di questo dobbiamo approfittarne, perché a volte quando si vuole una vittoria a tutti i costi si rischia di perdere un po' l'equilibrio.
Yani aslında kaliteli olduklarını gösterdiler. İlk maçta, ilk 7 maçta 5 tane galibiyet aldılar. Son 5 maçtır da kazanamıyorlar. Böyle rakipler genelde bu tarz bir periyottan sonra kazanmak isteyecektir. Ve bu aslında bizim aleyhimize de bir avantaj olabilir. Çünkü kazanmak istedikleri için dengelerini de bozabilirler. Kendi dengelerini kaybedebilirler. O yüzden biz kendi hazırlığımızı yaparak oraya gitmemiz gerekiyor.
Teşekkürler.
Muriç çok ön plana çıktı son maçlarda özellikle. Muriç'le ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
Nelle ultime partite Muric si è fatto vedere un po' di più delle altre partite. Cosa vuoi dire riguardo alla sua performance?
Sì, sta facendo molto bene, ha fatto due ottime partite, ma io sul ruolo del portiere sono sereno perché abbiamo due portieri che mi lasciano molto tranquillo.
Yani evet, son maçlarda güzel bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. İyi de bir performanstı. Ama kaleci konusunda içim çok rahat çünkü arkada bekleyen iki tane de kalecimiz var. Hepsi hazırda bekliyor. O yüzden bu konuda çok yorulmuyorum.
Peki.
Evet, Montella'yı dinledik Ergün Kara. Var mı Montella'nın açıklamalarıyla ilgili senin söyleyeceklerin?
Bir tarafta Mustafa Denizli Hoca, bir tarafta Montella. Tam hocaların maçı değil mi?
Evet.
Yani taktiksel açıdan bakalım Mustafa Hoca da Kurt Hoca. Montella da tanıdı artık bu ligi.
Evet.
Oyuncularını çok iyi biliyor. Ekibi iyi, analiz ekibi çok iyi bir defa. Yani tam bir 90 dakika içerisinde Hakan her bölümü analiz ederek izlemek lazım biliyor musun?
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Değişikliklerle beraber.
Doğru.
Ben çok heyecanlı bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama onlar da coşkulu oynuyor tabii ki.
Tabii.
Altay da coşkulu oynuyor. Onu görmek lazım. Ama Demirspor'dan ben iyi netice bekliyorum açık söyleyeyim.
İnşallah biz de temennimiz Demirspor'un bu deplasmandan da 3 puanla dönmesi.
Evet.
Hakan eğer hazırlarsa Belhanda'nın da VTR'si var.
Sakatlıktan döndü biliyorsun.
Sakatlıktan döndü. O da tecrübeli bir isim. Evet, Hakan hazır olduğunu söylüyor. Belhanda'nın da röportajı var. Onu da izliyoruz. Sonra tekrar burada devam edeceğiz.
There's a really hard match ahead of us, Altayspor, and you just got out of your injury. What would you like to say about this match and your injury, how you feel?
But this match is very important game because now we win one game. Now we need to confirm this game, this winning, to step more in the classement. You need to win and to improve match after match, to be better and to be in the first part of this league. But my injuries now is better. It's better. I have some problem in the hamstring, but now I hope they let me play, inshallah.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Aldığımız galibiyet çok önemliydi. Şimdi önümüzde yine çok zorlu bir mücadele var. Fakat çıkıp elimizden geleni yapacağız. Bizim için ligi ön sıralarda, üst sıralarda bitirebilmemiz için ve bir önceki maçta aldığımız galibiyeti daha önemli kılabilmek için bu galibiyeti almak durumundayız. Sakatlığıma da gelecek olursak hamstringimde bir sorun vardı. Ama şu an kendimi iyi hissediyorum. İnşallah forma verildiği takdirde de oynayacağım.
Taraftarlar çok özledi. Yani hepimiz özledik aslında. Coşkulu bir Belhanda'yı sahada görmek istiyoruz en kısa zamanda.
Fans are also really missed you. We all missed you on the pitch. Fans want to see you as fast as possible, as soon as possible. So what would you like to say to the fans?
Me too, they miss me too much. The pitch miss me, the fan miss me, the player, all my guys miss me. And I won't be in the pitch. I don't like when I am outside of the pitch. I be crazy also when I am outside because I won't play. It's my job, it's my It's my fun. I like the football, and I want every time in the pitch, and inshallah they be better for me.
Sahanın dışında olmak herkesten önce beni çılgına çeviriyor diyebilirim. Sahada olmayı istiyorum. Arkadaşlarımın beni özlediğini biliyorum. Taraftarların, ben sahada olmayı özledim. Bu benim işim. Bundan keyif alıyorum ve her defasında sahada olmak istiyorum. İnşallah bundan sonra sahada yerimi alacağım.
Sırbistan'da tedavi olmuştu kendisi. Herkes çok merak ediyor. Yani nasıl oradaki bayan nasıl tedavi ediyor Mariana? Biraz bahseder misin?
The treatment lady in Serbia, Mariana, what would you like to say about her?
Yeah.
Because everyone is talking about her treatment.
Yes, it's different treatment, and I think it's more fast recovery with her. After all body have his technique, I think, and you cannot say her is better and the other guy is better. Or everyone have his technique, but I think with her is more fast.
Tedavisiyle ilgili daha hızlı bir şekilde tedavi ettiğini söyleyebilirim. Fakat bunun iyi veya kötü olduğunu söyleyemem. Herkesin farklı bir tekniği vardır. Ama kendisi ile olan tedavimizden gayet memnunum.
Performansı konusunda eleştiriler var özellikle sosyal medyada. Bu durum kendisini nasıl etkiliyor? Onlara bir yanıt vermek istese bir yanıt ne olurdu?
There are some concerns and comments on social media about your performance being not well. Would you like to say anything to those comments, or if anything you...
What I can do is comment in social media. I go comment the social media people. What? <laughs> I get crazy after. <laughs>
Sosyal medyada insanlara cevap verecek olursam çılgına dönerim. Yani o yapabileceğim bir şey değil maalesef.
Teşekkür ederiz.
Thank you so much.
Rica ederim. Hadi.
Ergün Kara, Belhanda sakatlıktan çıktı. Geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletelim ama Belhanda'dan beklentiler de çok yüksek. Çünkü hani Galatasaray gibi bir kulüpte yıllarca oynamış, üst düzey maçlar oynamış, üst düzey karşılaşmalara çıkmış bir oyuncu olarak buraya transfer edildiğinde ister istemez beklentiler de yüksek.
Acaba o beklentiler karşılığını buldu mu işte?
İşte yani hani o konuda sen neler söylersin?
Bunun, değil mi?
Yani Belhanda bunun farkında mı ya da?
Yani farkında olmaz olur mu tabii ki? Ben mesela kasıtlı bir soru sordum orada. Özledik diye. Belhanda'yı özledik diye ben sordum orada.
Evet.
Hani bu soru aslında çok manidardır.
Doğru.
Yani ligin işte kaç hafta geçmiş. Daha iyi bir Belhanda izleyemedik.
İz bırakmamış.
Yani doya doya bir, nasıl Aslan Bolanga ile ilgili ne diyoruz Hakan?
Evet.
Kenarda oturması futbola aykırı bir şey diyoruz değil mi? Örtüşmüyor. Ama Belhanda hani olsa da olur, olmasa da olur şeklinde şu andaki tablo böyle. Yani hangi taraftara sorsanız ya Belhanda kenarda otursun der değil mi? Yani bozuyor takımı. Bizim ilk sezon başı yorumlarımız şuydu. Balotelli ile Belhanda yan yana oynamaz. Yani yan yana derken ilk 11'de.
İlk 11'de.
Çünkü niye?
Savunma gücü zayıf, hücum hattı zayıf. Yani nereden bakarsanız bakın faydası olmayan bir profil çizdi bize Belhanda. Ha, bundan sonrası için artık kendi muhakemesini yapacaktır illaki. Özledim diyor çünkü. Kendisi de özledim diyor. Özlediyse formasını alır, mücadelesini verir, kalıcı olur takım içerisinde.
Evet, aynen sen de söylediği gibi.
11 ile ilgili. Ama tabii Belhanda bu yani. Sonuç itibariyle Belhanda'dan bahsediyoruz. Hakikaten çok büyük yetenek. Ama sadece orayla sınırlı. Daha yeteneğini bir türlü yansıtamadı.
Evet.
İnşallah da hani Altay maçında 11'de olmaz ama ilerleyen süreçte yani.
İnşallah senin özlediğin Belhanda'yı biz izleriz. İzleriz. Evet, Vargas da açıklamaları yaptı. Vargas'ın da açıklamalarını, önemli açıklamalar bir dinleyelim. Sonra tekrar burada olup Demirspor konusunu Vargas'tan sonra kapatacağız. Bal Ligi'ni konuşacağız. Pazar günü yine bir Bal Ligi canlı maçı var. Onu konuşacağız. Çukurova Belediyespor kadın voleybolu konuşacağız. Daha sporun diğer dallarını da konuşacağız. Vargas'ı dinleyelim. Tekrar burada devam edelim.
Te llaman como Catena, que eres uno que trabaja mucho. ¿Qué quieres decir sobre eso?
Bueno, ese fue siempre un atributo mío que valoré siempre de tener el campo en la cabeza para cuando recibo balón, jugar para adelante, intentar asistir a los delanteros y con buenos movimientos todo es posible.
Aslında baktığınızda bu bende olan bir özellikti. Çünkü ben topa sahip olduğumda hep ileriye yönelik düşüncelerim oluyor. Yani hem takım arkadaşlarıma yardım etmek amaçlı hem de çalışma zihniyeti olarak hep o şekilde yaklaşıyorum maçlara.
İspanya'dan geldi. İspanya'da Türk futbolu arasındaki fark ne?
Llegaste aquí desde la España.
Hangi ligde kendini daha iyi hissediyor?
¿Cuál es